Ne diyorsun ulan sen? Ağzını topla ağzını. Kim söyledi sana mafya olduğumu? Ben mafya değilim. Hiçbir zaman olmadım. Benim arkamda polis yoktu. Milletvekilim yoktu. Ben ne uyuşturucu, ne silah, ne fahişe sattım. Ben işimi tek başıma gördüm. Düşmanlarımla tek başıma hesaplaştım. Ben yaptığım her şeyin bedelini ödedim.
Evet, Hakan CiLLiOĞLU şu anda Kalkandere L tipi kapalı cezaevine giriş yapıyor. Reis arabada.
Reis.
Hadi Allah'a emanet.
Reis, yarın adliyede görüşeceğiz.
İnşallah.
Abim kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol abi.
Sağ ol, kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sağ ol.
Ben yaptığım her şeyin bedelini ödedim.